Yeni bölümde nihayet Tarık ve Hacer'in gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Son bölümde senaristler kadın dayanışmasını çok güzel işlemişler. Mira'nın çizdiği resim sayesinde Baran her şeyi çözmeye başladı. Baran'dan önce Tarık odaya girmişti, ancak kağıdı fark edemedi. Bence ilerleyen bölümlerde Berfin'e hiçbir şey olmayacak. Tarık bazen iyi gibi davranıyor ve sanki yaptıklarından pişman oluyor gibi. Baran'a her şeyi anlatacakmış gibi olurken hemen devreye Hacer giriyor. Bu olayların sonunda sadece Hacer'i kötü son bekliyor gibi. Tarık ve Berfin ilerleyen zamanlarda eski bölümlerde olduğu iyi olmaya başlayacaklar. Yine konakta huzur dolu bir aile tablosu göreceğiz. Tabi bunların hepsi Baran ve Dilan'ın mükemmel birlikteliğinden dolayı. İkisi adeta birbirini tamamlıyor gibi. Berfin sürecini ve daha fazla olayı mantıklı düşünerek, birbirlerine destek vererek üstesinden gelecekler. Yeni bölüm hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız.